Melon sonunda şey taşındık yeni bir eve. Evet. Ama bu ev ikimize uymuyor. Bir tuvalet ve bir tane yatağı var. Evet. Pumpkin, biliyor musun, ben yeni bir tane kebapçı buldum internette. Hı, nasıl bir kebapçı? Böyle kebabı şov yaparak getiriyor. Bence yeni ev almamızın şerefine bir kebapçıya gidelim. Olur ama ilk önce biraz dekore edelim. Yok be oğlum, ilk önce bir kebapçıya gidelim. Çok güzel şov yapıyorlar. Gel sen. Tamam be, Allah Allah. Hadi gel gel, çok güzel çok güzel. Melon, Melon bu ne ya? Ne ne? Oğlum masa var sadece, biz burada ayakta mı yiyeceğiz ya? İçeride bir sürü sandalye var. Oğlum ne yapsınlar adamlar? Şey var. Çok az paraları var. Yok böyle, yok böyle iş olmaz ya, neyse. Lan ne yapıyorsun? Allah Allah. Efendim yemeğiniz geldi ama ilk önce hani bir şov yapıyorduk ya. Şimdi şovumuzu yapacağız. <laughs> Bir, iki, <laughs> şumbara bara şumbara bap şumbara bap bara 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 şumbara bap bara şumbara bap bara şumbara bara bap bara. Lan bu ne? Oğlum ne yapıyorsunuz? Cumbara bap bara cumbara bap bara. İşte bu yeah. Cumbara bap bara cumbara bap bara cumbara bap bara bara cumbara bap. Ulan bu ne, ne yapıyor bunlar? Cumbara bap bara cumbara bap bara cumbara bap bara baram barı. Cumbara bap bara cumbara bap bara cumbara bap bara bap bara. Evet şimdi yemeğinizi yiyebilirsiniz. Nasıl yiyeceğiz lan? Yemeği yok ettiniz. Oğlum ne yapıyorsunuz bunlar? Ne yapıyorsunuz bunlar mı? İşte bu yeah yeah yeah. Hadi biraz daha. Jumbara bara jumbara bara jumbara bara baram barı. Efendim doyduysanız parayı ödeyip gidebilirsiniz. Daha yemeği yemedik ki, bir lokma sürmedik ağzımıza. Yok biz doyduk. Yemek yiyerek doyduk, eğlenceye doyduk. Tamam. Jumbara bara jumbara bara jumbara bara baram baram. Ya vallahi seversen gidelim ya. Oğlum güzel işte, komik. Nesi komik oğlum? Adamlar öldü. Adamın kafası koptu.
Adamın kafası koptu, ona bak. Jumbara bara jumbara bara. Jumbara bara jumbara bara jumbara bara baram barı. Aa! Aa, yardım edin. Oğlum beni niye buraya getiriyorsun? Bir daha buraya gelmeyelim. Böyle kebapçı mı olur lan? Yemeği getirdiler cumbara bara diye şey yapıyorlar ya. <laughs> Param da boşa gitti. Senin yüzünden hiçbir şey yapmadan 300 TL harcadım. <laughs> Ama çok güzel he, kandın. Neye kandım lan? Onlar aslında kimlerdi biliyor musun? Kim? Fehmi Hoca'yla Kaktüs, diğer sınıftaki. Ne alaka lan? Biz sana böyle bir oyun hazırladık. <laughs> Param boşuna gitsin diye. Ulan demek öyle bir şey yaptınız ha. Niye oğlum yapıyorsunuz? Dedim ya param boşa gitsin diye Pumpkin. Ulan ben hele bir eve gidelim, o zaman göstereceğim. Hatta şimdi göstereceğim. Gel buraya. Pumpkin gel lan buraya. Dur lan. Vurma dur. Dur dur. Gelin gel al bunu. Evde de döveceğim seni. Evde de. Dur lan. Aa, yeter, yardım edin. Pumpkin ne? Jumbara babbara jumbara babbara jumbara babbara baram barı. Al bakalım. Jumbara babbaranın gücü. Allah'ım. Niye benim başıma bunlar geliyor? <laughs> Lan bu ne? Evimize ne olmuş Melon? Ben değiştirdim. Oğlum niye değiştiriyorsun? Mal mısın? Değilim ama sen olabilirsin. Ben bu ev, ya bu ev benim olur ya da seni döverim. Köpek kulübesi boş, orada yatabilirsin. Hayret, sen bugün nerede yatacaksın? Ayda laf soktu bana. Oğlum ne güzel evdi. Gerçi böyle güzel, böyle de güzel. Tamam gel gel beraber. Bu arada her gün cumbara babbara söyleyeceğim. Hayır sakın. <laughs> Şaka yaptım. Gel gel buraya. Gel sen buraya. Aa, ne yapıyorsun? Evde döveceğim seni. Aha dur, aklıma bir fikir geldi. Ne fikri? Sen görürsün. Pumpkin bu çok kaba oldu ama he. <laughs> Şimdi sen gör. Gününü gör. Bunu da çalıştır, bunu da.
Hayır Pumpkin. Ben sana ne yaptım? Ne yapmadın ki? 300 TL'm gitti senin yüzünden. Pumpkin. Yapma. Hani ben senin abindim. Hani biz kardeştik. Sus be. Uzaya çık. Hayır. Hayır. Pumpkin. Sana göstereceğim. Sana göstereceğim bunu Pumpkin. Beni demek uzaya uçuruyorsun ha. Sen bunu göreceksin oğlum. Pumpkin. Seni öldüreceğim. Sen göreceksin. Allah. Pumpkin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı hiç. Keşke şöyle bir şaka yapmasaydım. Bu ne lan? Aa, gece oldu. Demek ki bu da zaman. Demek ki havada zaman farklı işliyor da bu ev neden dönüyor? Ev neden dönüyor? Dönüyor. Başım döndü. Kusacağım. Kusacağım. Evet. Uzaya. Allah! Allah! Gidiyorum. Yardım edin. Galiba uzay yörüngesinde kayboldu. Yardım etsin biri. Allah, benim suçum neydi? Aa! Ne oluyor? İmdat! Ulan Pumpkin, ben sana göstereceğim oğlum. Ben sana öyle bir göstereceğim ki her gün korkacaksın. Travma olacak. Senin travman olacağım. Artık nasıl yaptıysa bunu da. Sana cumbara vapbarayı göstereceğim. Her gün. Galiba yörüngeden çıktım, uzay yörüngesinden. Çok az kaldı. Ya ne zaman ineceğim? Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Ben kayboldum. Hayır, evden düşüyorum. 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 Düşüyorum.
Ulan Pumpkin, senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı ulan. Ha, galiba yörüngeye çıktım. Ulan Pumpkin. Her gün sana jumbara bapları dinleyin. Ah. Aa. Ulan Pumpkin. Sen nasıl düştün? Ulan yakıt bitti. Gel lan buraya. Hayır dur. Jumbara babbara jumbara babbara jumbara babbara babam bara. Hayır, bu müziği dinlenme. Ta. Al bakalım. Ta. Ta. Allah. Aa. Ay. Dur. Ne oluyor lan? Bu düşüyor. Pumpkin, sana saldırmak istiyorum. Ben de sana kardeşim. Galiba bizim son günümüz. Düşüyor bu. Allah'ım. Aa. Aa. Aslında hepsi Melon'un bir rüyasıdır.